Dans çalışması mı yapıyorsun Uttara?
Dayıcığım, bana hediye mi getirdin?
Elbette. En sevdiğim yeğenime hediye getirmeyip de ne yapacaktım?
Nedir bu dayı? Yine mi kıyafet?
Ama bu sıradan bir kumaş değil Uttara. Kalinga Krallığı'nın en iyi ustası tarafından dokunan keten kumaş.
Eğer bana en sevdiğim şeyleri getirmeyeceksen neden bana hep ne istediğimi soruyorsun? Yoksa unuttun mu? Senden bana halhal almanı istedim.
Güzel yeğenim Uttara. Yakında bu krallığın kraliçesi olacaksın. Binlerce dansçı senin melodilerinle birlikte dans edecek. Sıradan halhallara ihtiyacın yok. Sen müstakbel kraliçemizsin. Kıyafetine ve süslenmene dikkat etmen gerek. Şarkı söylemenin ve dans etmenin ne anlamı var?
Böldüğüm için beni affedin komutan. Müzik eğitimi almak aslında çok önemli bir şeydir. Ruhun süsleridir. Kıyafetler de insanın süsleridir. Müziğe gelince, müzik de kalbin mutlu olmasını sağlar. Silahlarla gidip istediğiniz krallığı fethedebilirsiniz. Ama müzikle kalpleri kazanmanın bir yolunu bulmak mümkün.
Eğer Uttara'nın öğretmeni olmasaydın benim huzurumda böyle konuştuğun için seni ölümle cezalandırırdım. Sen bir hizmetçisin. Kadınların nasıl davranması gerektiğini asla bilemezsin. Saray kadınları bu krallığın gururu demektir. Yıkıl karşımdan. Sözlerine dikkat et.
Hadi gidelim prenses. Daha çalışacağımız çok fazla figür var.
Duryodhan? Umarım bizim burada olduğumuzu öğrenmemiştir.
Hey bayım, duydun mu? Hastinapur Prensi buraya geldi.
Evet. Komutan Keşak'ın yakın arkadaşı. Biliyorsun birçok ülkeyi fethetmişti.
Hoş geldin prens.
Umarım Pandavalar burada değildir.
Hemen gidip diğerlerini uyarsam çok iyi olacak. Duryodhan burada olduğumu öğrenmiş olabilir. Bunu bilemiyorum. Saraya doğru gidiyorlar. Yani Yudhishthir tehlikede. Bu yüzden gidip önce onu uyarmalıyım.
<laughs> Harika Kank. Beni bir kez daha yendin. Zar atmada gerçekten çok iyisin.
Heh. Bence o kadar abartma baba. Çünkü zar bir şans oyunudur.
Hayır değil oğlum. Kank sadece zar atmayı bilmiyor. Onunla biraz vakit geçirirsen demek istediğimi anlarsın. Ahlak ve adaletin yılmaz bir savunucusu. Kank, bazen oğlum Uttar'a da güzel öğütler vermelisin.
İyi de benim öğüde ihtiyacım yok. Hem bu arada bence prenslerin silahlar hakkında bilgiye ihtiyacı var. Ve Keşak dayım bana her şeyi öğretiyor. Bu da benim için yeterli baba. Hem biliyor musun? Benim dayım daha hiçbir savaşta yenilmedi. Herkes onu savaşçı Bişma'ya benzetiyor. Öyle de. Hatta bazıları onu güçlü Bhim'e benzetiyor. Bir gün ben de onun gibi çok güçlü ve bilgili biri olacağım.
Hayır Prens Uttar. Büyük bir kral olmak güçten daha çok ahlaklı ve adaletli olmayı gerektirir. Halkına adaletli olmalısın ve bu her şeyden çok daha önemli.
Haklısın baba ama güç olmadan bir kral halkını nasıl koruyabilir?
Selam olsun prens. Ok atma eğitiminizin vakti geldi.
Nakul buraya neden geldi? Bana söylemek istediği önemli bir şey olmalı.
Oğlum Uttar için çok endişe ediyorum Kank.
Neden kralım? Gördüğüm kadarıyla çok akıllı bir çocuk.
Evet ama Keşak'ın vasiyeti altında büyüyor. Her şeyi biliyorsun Kank. Benim sadece ismim Kral. Ama gerçek olan şu ki Keşak yönetimde benden daha etkin. Hem halkı hem orduyu yönetiyor. Hatta beni bile. Ondan çok korkuyorum. Beni asıl endişelendiren oğlum Prens Uttar'ın Keşak'tan etkilenip zalimleşmesi. Şu an tek korkum bu. Ya da kim bilir belki Keşak kral olmasına bile izin vermez.
Öyleyse bir baba olarak üzerinize düşen görevi yapın kralım. Tek yapacağınız Uttar'ı Keşak'tan uzak tutmak. İyi arkadaşlar edinmesini sağlayın efendim.
Benim yapamayacağım tek şey bu Kank. Çünkü hiç kimseyi kontrol edemiyorum. Sadece kral tacı taşıyorum. Bir kralın sahip olması gereken her yetkiyi Keşak kullanıyor. Kontrolümü kaybedince elimdeki bütün yetkileri de kaybetmiş oldum. Ne kadar çaresiz olduğumu hissetmek anlayabileceğin bir şey değil.
Biliyorum kralım. Kimse çaresizliği benden iyi anlayamaz. O oyunu kaybettikten sonra çok çaresiz kaldım. Ve her şeyimi kaybettim. Ne demek olduğunu biliyorum.
Sayrandari, bu zamana kadar birçok hizmetçim oldu. Ama hiçbiri senin kadar becerikli değildi. İster makyaj olsun, isterse saç kesimi, hepsini çok iyi yapıyorsun.
Artık hazırsınız efendim. Gitmem gerek. Yapacak çok işim var.
Bekle. Biraz bekle. Diğer mücevherlerimi kim takacak peki?
Tamam.
<laughs> Tamam, şaka yaptım. Gidebilirsin. Mücevherlerini kendim de takabilirim. Dur bir dakika. Şimdi söyle bakalım. Uzun zamandır sana sormak istediğim bir şey var. Saç ve makyaj konusunda çok beceriklisin. Ve oldukça güzel bir kızsın. Neden kendine bakmıyorsun? Şuna bak. Saçların ne kadar da güzel. Neden açık bırakıyorsun?
Bana yapılan hakareti kendime hatırlatmak için saçlarımı açıyorum. Çünkü saçlarım açık. Çünkü açık kalacağına yemin ettim.
Bu nasıl bir yemin ki açık bıraktın? Eğer istersen saçlarını toplayabilirsin.
Selam olsun kraliçem. Komutan Keşak gelmek üzere.
Keşak, kardeşim mi geliyor? Harika. Bir zafere daha imza attı. Bir an önce hazırlanmam gerekiyor. Gidebilirsin.
Ben senden daha iyiyim.
Hayır, ben iyiyim.
Dans etmekten başka hiçbir şeyi doğru dürüst bildiğini sanmıyorum. Kraliyet ailesi üyeleri savaş hakkında çok şey bilmeli.
Ne? Söyleyene de bak. Daha kılıcı nasıl tutacağını bile bilmiyorsun.
Öyle mi? Her şeyi biliyorum. İstersen karşılaşıp kimin daha iyi olduğuna karar verebiliriz. Benimle at yarışı yapmayı kabul edersen çok sevinirim.
Tamam, neden olmasın? Böylece dans etmekten başka neler bildiğimi de görmüş olursun.
Çok dikkatli olun prensim. Tamam mı?
Bu kadın da kim? Nedense hareketleri bana birini hatırlatıyor. Sanki onu tanıyor gibiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.